Merhaba arkadaşlar, çemberler konusundayız. Çemberlerin en temel kısmından başlayacağız. Çemberde temel kavramlar. <clears throat> Şimdi burada yarıçap, kiriş, yay, kesen, teğet, normal gibi ifadelerden bahsedeceğim. İlk kısımda konu kısmını, ikinci kısımda da yine sorularına bakacağız. Peki yarıçap dediğimiz olay merkezle belli bir noktasını birleştiren o doğru parçasına biz ne diyeceğiz? Yarıçap diyeceğiz. Arkadaşlar buradan ben herhangi bir P noktası alırsam P noktası X ve Y olursa O noktasına A ve B diyebiliriz. A ve B diyebiliriz arkadaşlar burada. <clears throat> İki nokta arasındaki mesafeyi birleştiren doğru parçasına biz yarıçap diyecekmişiz. Onu şu şekilde de ifade edebilirsiniz. Hani OP eşittir R dersiniz. Bunu çemberin analitiğinde iki nokta arasındaki uzaklıktan faydalanarak R'yi bulabiliriz. Peki yarıçap demişken çapı da diyelim. Çap ne? Bunu siz bu tarafa doğru uzatırsanız ne olsun? T olsun hadi bu da. Buraya da R deriz. Peki ikisi birleştiğinde ne oldu? İki tane R. Yani bazı kaynaklar bunu büyük R diye ifade ediyor arkadaşlar. O zaman bizim T ile P arasındaki mesafe yani R olacaktır. Evet. Çap ve yarıçap olayı bu kadar. Kiriş. Kiriş dediğimiz olay ise çemberin herhangi iki nokta arasındaki doğru parçasına, mesela AB doğru parçasına biz ne diyeceğiz? Bir kiriş diyeceğiz. Kirişe dikkat ederseniz mesela şu CD kirişi olsun. Kirişin boyu merkeze doğru yaklaştıkça ne oluyor arkadaşlar? Gittikçe uzuyor. O zaman biz burada yine buraya ne diyelim mesela? F diyelim. Buraya da ne diyelim? Hadi T olsun. FT çap olduğu için en büyük kirişimiz nedir arkadaşlar? Çaptır. En büyük kiriş çap. Buna dikkat ediyorsunuz. Bazı sorularda bu karşımıza çıkacaktır. Peki kesen teğet normal. Burada <clears throat> kesen dediğimiz şey aslında bir doğruyu ifade ediyordur. Mesela eğer D doğrusu, D1 doğrusu diyelim biz buna. D1 doğrusu çemberi bu şekilde kesiyorsa biz ona kesen doğru diyeceğiz. Teğet dediğimiz olay ise mesela onu da şurada çizelim arkadaşlar. Buna DT diyelim. Teğet olduğu için. Bir noktada teğet geçiyorsa teğet doğrusu. Normal doğrusu ne? Normal doğrusu ise bunu yine çemberin analitiğinde çok aktif olarak karşımıza çıkacak. Teğet doğrusuna dik olan doğruya da normal doğrusu diyoruz. Bunu da şu şekilde ifade edelim. D normal. Evet.
Yay. Yay ise çemberin açısında karşımıza daha çok çıkacak. Bunu da yine şu şekilde ifade edebiliriz. Mesela ben buraya F diyelim. Buraya da B diyelim. Arkadaşlar burada hatta burası D olsun. Şuraya da B noktası diyelim. Şurada FB eğer küçük yayı ifade etmek istiyorsak biz burada FB yayı, yani küçük yay. Küçük yay. Bunu bazı kaynaklarda minör diye de kullanıyor. Hani minör yay dediğimizde minikten aklınızda kalabilir. Böyle kodlama yapabilirsiniz. Küçük yay diye ifade edebiliriz. Peki FB'de büyük yay. FB'de bu da büyük yay arkadaşlar. Buna da majör diye kodlayın. Zaten bunu kodlarsanız diğeri otomatikman büyük diye gelecektir. Evet, yay şeklinde gösterimde yay şeklinde olduğuna dikkat edersiniz. Hani üçgende açılarda çatı şeklinde ifade ediyorduk. Mesela eğer bir açı ifade etmek istesek şurası yine F noktası olsun, burası B noktası olsun, burası D noktası. Şu aradaki açıyı ifade edebilmek için arkadaşlar biz nasıl gösteriyorduk? FB'de çatı şeklinde, eğer açı alfa ise M harfiyle gösterip alfa diyorduk. Burada ise yay şeklinde gösterilmesi gerekiyor. Peki bir noktanın ve bir doğrunun çembere göre konumu nasıl olur? Bir nokta <clears throat> arkadaşlar burada mesela yine F noktası olsun. F noktası dışarıda olabilir. Biz bu arkadaşın yarı çapına R dersek şuraya da T diyelim yine. Şurası şu uzunluğa ne diyelim? H diyelim. Arkadaşlar eğer F noktası dışarıdaysa H değeri yarıçaptan ne olacaktır? Büyük olacaktır. Peki üzerinde olabilir. Mesela nokta F noktası üzerinde olabilir. Yine yarıçapımız T noktası şurada olsun. Burası H ise H eşittir R olacaktır. Peki F noktası yine biz T'mizi belirtelim. Yarıçap burada. F noktası içerideyse şurasına H dersek arkadaşlar dikkat edin, H değeri R değerinden ne oluyor? Daha küçük oluyor. Peki doğruya göre konum da aynı mantıklıdır o zaman. Mesela D doğrusu şurada olsun. Yine yarıçapımız R.
Mesafeyi de H dersek ne olacaktır? Birinci durum. Bakın yukarıdaki durumla aynı durum arkadaşlar. Bu şekilde ifade edilecektir. Yani merkezin doğru olan uzaklığı yarıçapından daha büyüktür. Peki ikinci durum teğet olabilir. Şöyle. Burası yine T noktası. R. Burada ne geliyor arkadaşlar? Yani H diyelim burada daha doğrusu. H eşittir R geliyor. Peki son durumumuzda ne olacaktır? Kesen konumunda olacaktır. Yani buradaki R değeri, buraya T noktası dersek biz H değeri ne oluyor? Buradan daha küçük oluyor. Aslında yukarıdaki ifadelerin aynısını gösterdik. Peki kirişin özelliklerinde. Kirişin özelliklerini nasıl gösterelim? Şöyle mesela bir tane AB kirişi alalım burada. Arkadaşlar merkezden AB kirişine doğru dikmeyi biz indirdiğimizde ne olacaktır? Tabanı bir kere iki eş parçaya bölecektir. Aslında bu nereden geliyor? Siz şunu şöyle çekip bunu da böyle çekerseniz burası R'ydi, burası R'ydi. Biz biliyoruz ki ikizkenar üçgende tabana doğru inilen dikme tabanı iki eş parçaya böler. Aynı zamanda ne yapacaktır? Burayı bölecektir. Şurada bir şey daha göstermek istiyorum. Hani şunu kullanalım. Hatta farklı bir kalem kullanalım. Arkadaşlar eğer biz bunu devam ettirirsek şu açıyla şu açı aynı olduğu için şu yayla da şu yay aynı olacaktır. Mesela biz buraya C noktası dersek AC yayıyla CB yayı aynı olacaktır. Sorularda bu bizim işimize oldukça yarıyor. Buna dikkat edersiniz. Peki en kısa kiriş. Arkadaşlar burada bir tane K noktası alsak K noktasından geçen en kısa kiriş, hatta en büyük kiriş nedir? En büyük kiriş, şuraya not alalım. En büyük kiriş. Hatırlayın az önce ne demiştik? En büyük kirişimiz arkadaşlar çap oluyordu. O zaman buraya biz 2R diyebiliriz. Yani şurası R ise burası da 2R'dir. Buradan geçen en kısa kiriş ise hani böyle teorik olarak çizdiğimizi düşünün arkadaşlar şöyle. Hatta ben bunu yine farklı bir kalemle çizeyim. Mesela en büyük kiriş buysa buradan geçen farklı bir kirişte ne olacaktır? Şöyle bir şey olacaktır. Bu şeyleri, bu noktadan geçen kirişleri birkaç tanesini çizerseniz bilgisayar ortamında daha güzel oluyor bu. En kısa kirişimiz arkadaşlar burayı iki eş parçaya bölecek şekilde geçen kiriştir. Biz o kirişe yine AB kirişi diyelim. Demek ki en kısa kirişimiz neymiş?
iki eş parçaya bölecek şekilde geçen kirişe en kısa kiriş diyormuşuz arkadaşlar. Şöyle kapalı şeklinde ifade edelim. Bu önemli. Bu bazı sorularda karşınıza çıkacak. Buna dikkat edin yine. Evet. Eğer bu kirişle mesela şu AB kirişi olsun arkadaşlar. Şu da CD kirişi olsun. AB kirişi ile CD kirişi aynıysa bunların merkeze olan uzaklıkları da aynıdır. Şöyle kodlayalım. Buraya x kadar, burasına y kadar diyelim mesela. O zaman şu uzunlukta da şu uzunluk eşittir. Yani x eşittir y'dir. Buna AB kirişi ile CD kirişi aynıdır diyeceğiz. Buna da dikkat edin. Bazı sorularda karşınıza çıkacak. Hani özellikle güzel sorular var bununla alakalı. Güzel sorularda dikkat edersiniz. Peki kirişin başka ne özelliği var? Şöyle bunun devamı gibi düşünün. Mesela merkezden uzaklaşan kiriş merkeze yakın olan kirişten daha kısadır. Yani kiriş merkeze yaklaştıkça ne oluyordu? Boyu uzuyordu arkadaşlar. En büyük kirişimiz de neydi? Çaptı zaten. Burası AB, burası da CD kirişi olsun. Bu arada ne demiştik hatırlayın. Hani şununla şu eşit oluyor. Bununla da bu eşit oluyordu. İki eş parçaya bölüyordu. Burada da yine aynı şekilde ne yapacaktır? İki eş parçaya bölecektir. Burası x kadar olsun. Burası da y kadar olsun. O zaman x y'den büyükse, x y'den büyükse arkadaşlar, o zaman AB de küçük olacaktır. Neden? CD'den. Çünkü merkezden uzaklaşan kiriş boyu kısalacaktır. Yine güzel sorularda bu karşımıza çıkacak. Buna dikkat edersiniz. Evet, sorulara geldik. Bundan sonra soru çözeceğiz. Hızlı bir şekilde sorularımıza bakmaya başlayalım. O merkezli çemberde TO yani şurası 3x artı 1. OG yani 2x artı 7. Çemberin yarıçapı nedir diyor arkadaşlar. Yarıçap şunlar birbirine eşitse otomatikman ne olacaktır? 3x artı 1 eşit olacaktır 2x artı 7'ye. X'i bu tarafa atalım. 1'i de öbür tarafa atarsak x'imiz kaç çıktı? 6. Bunların her biri R değil mi? Her biri R. R eşittir. Bir tanesini kullanalım. Mesela şu soldakini kullanalım. 3x artı 1 3 çarpı 6 artı 1'den 18, 19 gelecekmiş. Nerede? Şurada.
Evet, F merkezli çemberde FD 2x artı 5. FB neresi? Şurası arkadaşlar. Şurası da neymiş? 4x eksi 3. Olduğuna göre x'in alabileceği en küçük tam sayı değeri için çemberin yarıçapı nedir diyor. Yarıçapımız şu. Aslında bizden bunu soruyor. Peki B noktası daha dışarıda olduğu için bir kere FB, şuraya çizelim. FB daha büyük olacaktır. Nereden? FD'den. Tamam, bunu kullandık. Peki şu ifadeyi de yine aynı şekilde 4x eksi 3 büyüktür. Nereden arkadaşlar? 2x artı 5'ten. Bunu kullanabiliriz o zaman. 2x'i bu tarafa, bunu bu tarafa atarsak 2x büyüktür. Ne? 8. X eşittir. Ne geliyor arkadaşlar? Sadeleştirirsek x 4'ten daha büyük bir sayı geliyormuş. Peki x'in en küçük tam sayı değeri diyor. X yerine en küçük tam sayı değeri olarak ne alalım? 5 alalım. Burada da götürüp yerine yazarsak şu ifadeyi, şurada yerine yazarsak ifademiz ne olacaktır? 2 çarpı 5 artı 5'ten evet 10, 15 geliyormuş. Yani R'miz kaçmış arkadaşlar? 15 geliyormuş. Evet, F merkezli çemberde bu sefer koordinat sisteminde yani koordinatlarını vermiş arkadaşlar. Yine buna dikkat edin. <clears throat> X'in alacağı, bir de şeyi vermiş bakın, FD diyor. FD dediği şey yarıçap aslında. İfademiz neymiş? 2 kök 5. Peki iki nokta arasındaki uzaklığı nasıl buluyorduk? Biz bir onu hatırlayalım. Mesela A noktası hani x1 ve y1 olsun. B noktası da x2 ve y2 olsun. Şöyle iki nokta. Bu iki nokta arasındaki mesafeye ne diyelim? D diyelim. D eşittir. Karekök içinde x'lerin farkı x2 eksi x1'in karesi artı y'lerin farkı y2 eksi y1'in karesi. Bunu analitik geometriden biliyoruz arkadaşlar. İki nokta arasındaki uzaklık. Bunu çemberin analitiğinde de kullanacağız. O zaman bize bu formülü kullanmak kalıyor. Bizim <clears throat> FD'miz 2 kök 5'miş. Yani yarıçapımız buymuş arkadaşlar. İki nokta arasındaki uzaklığa biz FD dedik, yani yarıçap dedik. Peki şu ifadeyi şöyle açalım. Şöyle. X'ler farkı, yani x'ten eksi 1'i çıkaracağız. 7'den de 3'ü çıkarıp karesini alacağız arkadaşlar. Hadi bakalım. X eksi eksi 1.
Artı 7 eksi 3'ün karesi. Peki burada şu ifade yine karekökün içinde devam edelim işlemimize. X artı 1'in karesi olur. Neden? Eksi ile eksi çarparsak artı. Burada 7'den 3'ü çıkarsak 4. 4'ün karesi kaç yapıyormuş? 16 yapıyormuş. Peki şurası kaç? 2 kök 5. Kökten kurtulması için her iki tarafın ben karesini alsam 4, 5, 20 gelecektir. Eşittir. X artı 1'in karesi artı 16. 16'yı atalım bu tarafa. 4 eşittir. X artı 1'in karesi. Peki neyin karesi 4'tür arkadaşlar? X artı 1 ya 2'dir. Çünkü 2'nin karesi 4'tür. Ya da x artı 1 eksi 2'nin karesi 4'tür. Peki 1'i ben bu tarafa atarsam birinci değerimiz 1 geliyor. İkinci değerimiz de kaç geliyor? 1 öbür tarafa atarsak eksi 3 geliyor. Soru ne diyordu bize? X'in alacağı tam sayı değerleri toplamı nedir diyordu toplamı. Bunları toplarsak sonucumuz kaç gelecekmiş? Eksi 2 gelecekmiş. Evet. Buradaki durum ne? O çeyrek çemberin merkezi. Tamam. Çeyrek çember diyorsa bir kere arkadaşlar 90 derecedir. Neden? 360 dereceydi tamamı. Çeyreği olduğu için 90 derece. Dikdörtgen diyor. Dikdörtgense buralar da 90 derecedir. Tamam. 9 birim demiş. OC arasındaki mesafe 9 birim diyor. CE arasındaki mesafe neresi? Şurası. Yani aslında yarıçapı vermiş aslında çaktırmadan. Yarıçapımız kaçmış arkadaşlar? 15. Yani şurası 15. X kaçtır diyor burada. Bakın soru çözerken, özellikle çember çözerken çemberi herhangi bir yerde kestiyse bir doğru parçası, bir dikdörtgen, kare vesaire, merkezle orayı birleştirin arkadaşlar. Sorunun %90'ı çıkacaktır. Burası 15 ise burası da 15'tir. Bakın buraya dikkatli bakarsanız 9 var, 15 var. O zaman 9, 12, 15 üçgeni gelecektir. Neden? Çünkü 3'ün katı, 4'ün katı, 5'in katı. Burası 15 ise burası da 15 değil miydi? Dikdörtgende karşılıklı kenarlar aynı. Burası da 15 olacak. X'e de otomatikman buradan kaç kalıyor? 3 kalıyor. Evet. Yine O merkezli çemberde OC ile CD'nin eşit olduğunu, AC ile CB'nin 6 cm olduğunu söylemiş. Peki kirişlere de özelliklere dikkat ederseniz arkadaşlar, merkezden aşağı doğru çektiğimiz dikme tabanı iki eş parçaya bölüyordu. O zaman ben buraya x dersem burası da x olur. Şurası 2x olur. Otomatikman burası da 2x olur. Bunu da kullanabilirsiniz isterseniz. Problem değil. Burası da 2x.
Burada Pisagor bağıntısı yapacağız veya 30 60 90 üçgenini görürseniz daha rahat olur aslında. 90'ın karşısında 2x varken neyin karşısında x oluyordu? 30'un karşısında, çünkü 90'ın karşısında 2x varsa 30'un karşısında yarısı, 60'ın karşısında da bunun kök 3 katı oluyordu. Eğer bunu göremezseniz Pisagor bağıntısı yapacaksınız. 2x'in karesi eşittir x'in karesi artı 6'nın karesi. Peki 4x kare eşittir x kare artı 36, 3x kare eşittir 36. Sadeleştirelim. X'in karesi eşittir 12. Her iki tarafın karekökünü alırsak x'imiz kaç geliyormuş arkadaşlar? Buradan 2 kök 3 geliyormuş. Peki soru burada bitmiyor tabii ki. Çemberin yarıçapını soruyor bize. 2x'te x hani bu 2 kök 3 ise r'miz yani 2x'imiz kaç olacaktır? 4 kök 3 olacaktır. Evet. O merkezi çemberde AD kiriş 5 cm demiş. Bir bilgi daha var yalnız, OB 5 ise AC de 5'miş arkadaşlar. AC neresi? Şurası. Bunu bakın bazen sağ taraftaki bilgi de vermesine rağmen şekil üzerinde vermiyor. Dikkatli okumamız lazım. Eğer dikkatli okumazsak soruyu burada gözden kaçar. Sonra da soruyla bakışıp dururuz arkadaşlar. Soru çıkmaz. Ona dikkat ediyorsunuz. Soruya iyi hakim olmanız gerekiyor soru işaretine kadar. Biri vermiş, x'i soruyor. Tamam, soruya hakimiz. Peki bildiğimiz bir şey var. Biz merkezden kirişe doğru indirirsek eğer bunun tamamı 6'ymış zaten şurası. Bakın 5 buradan, 1 de buradan 6. 2 eş parçaya bölecektir bu 6'yı. 3 burada olacaktır. Değil mi? 3 de burada olacaktır. Buraya ne kaldı? 2 kaldı. Peki ben buradan A O'yu çekersem yarıçapı 5 ise burası da 5'tir. Şurası dikti zaten. Şurayı bulabilirim. 3, 4, 5 üçgeninden burası 4'tür. Burada da Pisagor bağıntısı yaparsam x otomatikman çıkacaktır. X'in karesi eşittir 2'nin karesi artı 4'ün karesi. 4 artı 16, 20 geliyor x'in karesi. Her iki tarafın karekökünü al. X'imiz kaç geliyormuş arkadaşlar? 2 kök 5 geliyormuş. Evet, sorulara hakim olmaya çalışın. Evet, şekildeki çemberde. Yine bakın şeklin üzerinde hiçbir şey vermemiş. Sağ tarafta vermiş arkadaşlar. AE arasındaki mesafenin 4 birim olduğunu, ED arasındaki mesafe neresi? Şurası. Burasının 6 olduğunu, CE'nin 8, EB'nin de neresi orası? EB arası şurası. Burası da 12 olduğunu söylemiş. Çemberin yarıçapını soruyor yine. Peki çemberin yarıçapını bulabilmem için benim bir kere bir merkez bulmam lazım. Merkezi işaretledim. Merkezden kirişlere doğru dikmeyi indirdiğimde aslında soru otomatikman gelecek. Buraya iyi bakın. Merkezden aşağı doğru dikmeyi indim. Bunun tamamı 12 buradan gelecek. 4 de buradan gelecek. 16. Değil mi? 16 iki eş parçaya böleceğiz. Burası 8 olacak. Buraya ne kalıyor? 4. Aynı şeyi burada yapıyorum. Evet. Şu 6 burada var. 8 de burada var arkadaşlar. Bunun tamamı kaç oldu? 14. 7'si buradadır o zaman. 7'si de burada. Buraya ne kaldı? 1 kaldı. Ben şuraya 1 diyebilirim o zaman. Şurası 8'di. Peki ben şu O noktası diyeyim. O ile B'yi birleştirdiğimde yarıçapı çıkacak. Zaten yarıçapı soruyordu. Şurada Pisagor bağıntısı yaparsak R otomatikman çıktı. R kare eşittir 1'in karesi artı 8'in karesi. Buradan 1 gelecek. Buradan 64 gelecek. R kare tabii ki bu arada burası 65 yaptı. <clears throat> Her iki tarafın karekökünü aldık. Bunlar gitti. R'mizde kaç geliyormuş? Kök 65 geliyormuş. Bunlara da yine dikkatli bakarsınız. Evet. Burada ne var? O merkezi çemberde AB kirişiyle, yani şu kirişle CD kirişi aynıymış. He, tamam. O zaman kirişler aynıysa kestiği yaylar da aynı. O'dan yani merkezden uzaklıkları da aynıdır arkadaşlar. Bunları hemen kodlayalım. HD arası diyor. HD arası neymiş? Şurası 3x artı 1. Burası 3x artı 1. Tamam kaç yaptı? 6x artı 2. AB arası 2x artı 6'dır diyor. Yani şurası 2x artı 6. Peki biz buradan x'i buluruz. Neden? AB kirişiyle kirişler aynıdır. Çünkü AB kirişiyle CD kirişi aynı uzunluğa sahiptir. Çünkü bunlar eşitti. Onu biliyoruz. HL. HL neresi? Burası. Oraya da 2 olarak kalmış. Tamam, x'i bulalım. X'i bulduktan sonra gerisi gelecektir arkadaşlar. Bir kere şu uzunluk toplam ne? 6x artı 2. Bu uzunlukta da bu uzunluk aynıydı zaten. Peki ben 2x artı 6 eşittir 6x artı 2 desem, 2x'i şutlasam bu tarafa 4x, bunu bu tarafa şutlasam 4. X'imiz buradan kaç geliyormuş? 1 geliyormuş. X'i götürüp yerine yazacağım. X'i şurada 1 olarak yerine yazdım. Bundan sonrasını farklı bir kalemle yazalım. Şunu kullanalım.
Burası 1 ise burası hani 3, 3 kere 1, 3, bir de buradan geldi 4. Yani şu uzunluğumuz arkadaşlar 4'müş. Yani ben buraya 4, 4 diyebilirim ancak aynı zamanda çünkü eşit uzunluktaydı. Peki şurası 2. Şu uzunluğa ben A desem. Bu uzunluğa A desem burası da A olur. Peki yarıçap şuradan ne geliyor? 2 birim buradan, A birim de buradan, A artı 2. O zaman yarıçapımız A artı 2'ymiş arkadaşlar. Şurada Pisagor bağıntısı yapabilirsiniz. Şurada. Buraya dikkat edin. 3 koyarsanız A yerine 3, 4, 5 üçgeni gelecek. Eğer görebilirseniz arkadaşlar 3, 4, 5 üçgeni bakın. Şuraya 3 koyun. Buraya da 3 koydunuz. Toplam ne oldu? 5 oldu. 3, 4, 5'i sağladı. Onun için hani Pisagor bağıntısı yapmanıza gerek yok aslında. O zaman bizden <clears throat> OK arasındaki mesafeyi soruyordu. O da 3'müş. Eğer göremezseniz kesinlikle Pisagor bağıntısı yapacaksınız. A artı 2'nin karesi eşittir A'nın karesi artı 4'ün karesinden yine A değeri buradan kaç gelecekmiş? 3 gelecekmiş. Evet. Buradaki sorumuz ne? Yine o merkezli çember diyor. Burada da bakın OF'nin yani şu mesafenin OE'den buradan daha kısa olduğunu söylüyor. Yani burası merkeze daha yakın. Daha yakınsa biz şunu söyleyebiliriz. Yani AB kirişi daha büyüktür. Nereden arkadaşlar? CD kirişinden daha büyüktür. Bunu kesinlikle kullanabiliriz. Peki AB'nin 2x artı 5 olduğunu söylemiş bize. Şu uzunluk 2x artı 5'miş. ED. Şurası. Burası da bakın ED'nin 3x eksi 2, buranın da 3x eksi 2 olduğunu söyleyebiliriz. Neden? Çünkü burayı böyle verdiyse iki eş parçaya bölmüştür. Doğal olarak 6x eksi 4 olacaktır tamamı. Bunun tamamı 6x eksi 4'tür. Olduğuna göre x'in alabileceği en büyük tam sayı değeri kaçtır diyor arkadaşlar. X'in alacağı en büyük tam sayı değeri nedir? Şunları bakın buradaki ifadeyi götürüp yerine yazarsak AB ifadesi 2x artı 5. Şu ifadede 6x eksi 4. Peki şu ifadenin bir uzunluğu varsa demek ki sıfırdan da büyük olacaktır arkadaşlar. Bu aynı zamanda sıfırdan büyük, onu yazmayı unutmuşuz. Onu da yazabiliriz bu şekilde. Ama bizim işimiz hani hem bunu çözmek hem bunu çözmek aslında. Ama zaten x'in en büyük tam sayı değerini soruyor. Şuradan gelecek gibi sanki. Bu tarz sorularda önce şurayı çözün, sonra da burayı çözün arkadaşlar. Şu ifadeyi iki gruba ayıralım. Önce şurayı yapıyorum. Dikkat edin şimdi. 2x artı 5 büyüktür 6x eksi 4. Bu birinci kısım. İkinci kısımda neresi? Şurası.
Bu. Bunun ikisini çözdüğünüzde eşitlik sistemi çözülmüş olacak. 2x'i ben bu tarafa atarsam burası 4x. Bunu bu tarafa atarsam 9. Her tarafı da 4'e bölersem 9 bölü 4'ten küçük olmak zorundaymış x değeri. Bunu bu tarafa atarsam 6x büyüktür 4. Her tarafta 6'ya bölersem 4 bölü 6, hatta sadeleşiyor. 2 bölü 3'ten büyük değerler alacakmış. En büyük tam sayı değeri diyor arkadaşlar. Yani x değerimiz, bunun ikisini birleştirelim şimdi. Şunun ikisini birleştirelim. 2 bölü 3'ten büyük değerler, 9 bölü 4'ten de küçük değerler alacak. Peki 9 bölü 4 sayısı yaklaşık olarak nedir? 2,1, 2,25 gibi bir sayıdır arkadaşlar. O zaman 2 virgüllü bir sayıdan küçük olacak ama en büyük değer dediği için cevap ne gelecekmiş? 2 gelecekmiş. Evet, buradaki son sorumuza geldik. O merkezi çemberde K noktasından geçen en uzun kiriş 26. Hatırlayın, en uzun kiriş çaptı. En kısa kiriş de neydi arkadaşlar? En kısa kiriş de 24 birim olarak vermiş. X kaçtır diyor. Peki en uzun kiriş çap olduğuna göre bunun yarı çapını biz bulduk. Yarı çapı nedir? 13'tür. En kısa kiriş de tam K noktasından geçecek ve iki eş parçaya bölen bir kirişte tamamı 24 ise bir parçaya ne kalıyor? 12, 12 kalıyor. Yarı çapı 13 ise arkadaşlar soru çıktı. Özel bir üçgenmiş hatta. Neymiş arkadaşlar? 5, 5, 12, 13'tü. X değeri 5'miş. Evet. Yine konu ve sorunun sonuna geldik. Arkadaşlar yine bol bol soru çözüp konuyu pekiştiriyorsunuz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.